Kur'an-ı Kerim vahyini biz daha önceki diğer tüm vahiylerde olduğu gibi Allah'ın insanlar arasında seçmiş olduğu elçiler vasıtasıyla duyurulduğunu görüyoruz. Burada da Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in bu mesajı insanlığa ilan ettiğini, alemlere rahmet olarak gönderildiğini, bu bütün peygamberler yani Nebi ve Resuller halkasının son halkası olduğunu, ondan sonra artık yeni bir Nebi ve Resul gelmeyeceğini, dolayısıyla Allah'ın insanlığa son hitabının Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in insanlara yapmış olduğu tebliğ ile tamamlandığını görüyoruz. Dinin sahibi Allah'tır ifade ettiğiniz gibi. Dinin hükümlerini koyan, asıllarını, esaslarını belirleyen, çerçevesini çizen Allah'tır. Ve peygamberler de Allah'ın iletmiş olduğu o vahyi olduğu gibi herhangi bir ekleme veya çıkarma yapmaksızın olduğu gibi insanlığa tebliğ ederler. Zaten elçilik budur.
O zaman peygamberler şari değil müteşerridir diyebiliyoruz.
Tabii, tabii ki.
O zaman bir peygamberin hüküm koyma ya da bir takım mesajları çıkartıp arttırma yoluna gidiyor olması demek sanki o mesajı gönderenin alanına biraz kayıyor gibi bir anlama.
Ya öyle bir şey şöyle tabii Kur'an-ı Kerim bir kez olsun anlayarak baştan sona okumuş bir insan hiçbir peygamberin böyle bir görev tanımı olmadığını kolaylıkla anlayabilir. Bu çok açıktır Kur'an'da. Zaten insanlardan seçilmek, bu kadar insan arasından seçilmiş olmak, Allah'ın elçiliği vazifesini üstlenmiş olmak bir insanın ulaşabileceği en yüce şereftir. Dolayısıyla orada Allah'a aşağı bir ortaklık gibi durum söz konusu değildir. Allah'ın dinini en güzel şekilde anlamak, tebliğ etmek ve yaşayarak örnek olmak görevidir. Bu yeterli bir görevdir. Yani ne peygamberimiz ne de daha önceki herhangi bir peygamberin zaten bundan daha fazla bir göreve veya bundan daha fazla bir sorumluluğa ihtiyacı yoktur. Bu önemli çünkü kafa karışıklığı oluşturabiliyor. Bazen maalesef peygamberliğin görev ve sorumluluk alanının dışında bir takım şeylerle onlara yüklendiğini görüyoruz dinde. Bu açıdan bu giriş güzel oldu, bu açıklama güzel oldu. Şimdi tabii Peygamberimiz Hazreti Muhammed'le ilgili bilgilerimiz de maalesef İslam dini hakkındaki bilgilerimiz gibi çok yüzeysel ve Kur'an dışı kaynaklara dayalı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize vahyedildiği gerçeği dikkate alındığında, yani peygamberimizden bahsetmemesi ya da peygamberlik kurumundan bahsetmemesi düşünülemez. Mutlaka peygamberimizle ilgili de Kur'an-ı Kerim'de açıklamalar var. Ama tabii ki İslam peygamber merkezli bir inanç sistemi olmadığı için Yani burada peygamberimizin kendi kişisel özel hayatına dair, çocukluğuna dair, gençliğine dair, peygamberliği öncesine veya aile yapısına dair tarihi anlatımlar görmüyoruz. Onun misyonuna dair, onun görevine dair açıklamalar görüyoruz. Dolayısıyla bizim aslında peygamberimiz hakkında, onun görevi hakkında, onun mücadelesi hakkında bilgi edineceğimiz, kuşkusuz, şüphesiz güvenebileceğimiz tek kaynağımızdır. O da Kur'an-ı Kerim. Bu anlamda Kur'an-ı Kerim en güvenilir siyer kaynağıdır aynı zamanda. Yani peygamberler hakkında <clears throat> bilgi veren kaynaktır. Yani Kur'an-ı Kerim'in diyebiliriz ki neredeyse 2000'e yakın ayeti kıssalardan oluşuyor. Yani peygamberlerin ve peygamberlerle birlikte inananların hayatlarından kesitlerden oluşuyor. Bu ne demektir? Demek ki bizim o peygamberlerin hayatlarını inceleyerek almamız gereken bir takım dersler ve ibretler var.
Ki bu dediğiniz çok önemli. Peygamberlerin mesela fiziksel özellikleri anlatılmıyor, aile hayatları gibi daha böyle gündelik hayata dair bilgiler değil, misyonları, vazifeleri, sınırları gibi, yani bizim ibret almamız ya da örnek almamız gereken bölümler anlatılıyorsa, 2000'de ayet varsa Kur'an'da, ki bu yaklaşık 6'da biri gibi bir orana tekabül edecek burada. Dolayısıyla buradan bizim yaklaşmamız gerekiyor herhalde daha peygamberlik kurumuna.
Üçte biri gibi herhalde, üçte biri gibi desek daha doğru olacak aşağı yukarı.
3'te biri gibi hatta, evet.
6236 ayet olduğunu düşündüğümüzde. Şimdi tabii şu var. Dedim ya, yani İslam peygamber merkezli bir inanç sistemi olmadığı için orada peygamberlerin üstlendikleri misyon önemli. Yani onların misyonu bizim için örneklik teşkil ediyor. Bu aslında Kur'an'ın peygamberimiz tarafından haşa bazılarının iddia ettiği gibi yazılmış olmadığının da önemli bir kanıtı. Niye? Çünkü bir insan böyle bir şey yazmaya kalksa kendinden, ailesinden, eşinden, dostundan, çevresinden bahseder. Sevdiği, sevmediği insanlardan bahseder. Halbuki sadece Allah'ın hükümlerini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de ve almamız gereken dersleri görüyoruz. Tabii.